Anamur'a geldik. Anamur sahildeyiz. Belediyenin böyle bir yeri var. Tuvaletler var. Duş var. Oturma yerleri var. Çardaklar var. Orada bir kafesi var. Yol kenarında durabiliyorsun burada ama ilerlerde bakacağız. Başka yerler var mı? Daha geride daha müsait yerler var ama yani çöl gibi. Denizi de gayet sakin bugün. Kumsalı güzel. İnce kum. Burası Serakent diyebilirim. Diğer bir adıyla. Aslında adı Serenkent değil de her yer sera olduğu için ben öyle söyledim. Güzel, sakin bir yer. Tabii Kasım'ın da bugün kaçı Kasım'ın 6'sı mı 7'si mi bugün? Normal artık insanlar denize girebiliyor. Biz giriyoruz en azından. Deniz suyu sıcak. Tabii bugün hava biraz bulutlu, güneş yok. Sabah daha önceki kaldığımız Melleç plajında denize girmiştik. Burası kum ama denize de bakalım tabii ki. Ama şu an fazla dalga yok. Aslında şu dalga kıranı biraz uzatsalarmış. En azından öbür taraf burun, bu taraftan da böyle bir burun gibi uzatsalar nispeten büyük oranda dalgayı keser. Evet, denizin içi çakıl diyebilirim. Çok da güzel berrak suyu var.
Tabii ayağımı sokayım, su sıcaklığını da ölçeyim. Bugün Kasım'ın 7'si. Evet, su sıcak abi. Su sıcak. Fakat deniz 3-4 metrede derinleşiyor gibi gözüküyor. Ayağımı da suya soktum yani bu arada. Ama sıcak, gerçekten sıcak. İlk girişte insan biraz soğuk gelir ama sıcak. Kasım'ın 7'si ve hala su sıcak, denize girilebiliyor. Arabaları öyle yolun kenarında tuttuk. Yolun kenarında geniş bir yer var orada. Araçlar park etsin diye yapılmış herhalde. Daha ileride başka bir plaj daha var. Ona da bakacağız. Şimdilik o plaja gidene kadar görüşmek dileğiyle.